<laughs> Ne oldu lan? Hepiniz kamyon çarpmışa dönmüşsünüz. Ya Avrupa orası Avrupa. Ligde Kayseri var, Antalya var, Rize var. Yenin. Böyle alırlar aklınızı işte Avrupa'da. <laughs> Sus lan sen. Sen önce Avrupa'da oynamayı öğren. Senin götünü toplamaya çalışıyoruz Avrupa'da. Senin düşürdüğün ülke puanını yükseltmeye çalışıyoruz. Böyle mi çalışıyorsunuz? Böyle çalışacaksanız hiç boşuna oradan oraya gidip de masraf yapmayın. Gördünüz değil mi? Adam ligde Kasımpaşa'ya yaptığını Avrupa'da yaptı ya. Köy takımına 2-0'dan maç verdi ya. Puh. Alışmış kudurmuştan beterdir kanka. Bana diyordu ya alışkanlık diye. Yine kendi kendine alışkanlık ediniyor mal. Öne geçtiği maçı, farka gideceği maçı yine verdi. Avrupa'da kötünün iyisi benim. Twente gibi zorlu deplasmandan bir puanla döndüm. Tamam, kazanmam gerekiyordu ama işte bazen olmayınca olmuyor yani. Evet, olmayınca olmuyor bazen. Ne yaptıysam ne ettiysem gol atmak için olmadı. Adamlar geliyor, atıyor, gidiyor. Lan ben 40 kere gidiyorum, atamıyorum ya. Maşallah rakiplerin kalecileri bana gelince panter kesiliyor. Ah ulan Immobile, ah ulan Immobile, o penaltıyı atsan, maç 2-1 olsa belki şu an başka şeyler konuşuyor olacaktık ha. Bu maça kadar bütün penaltıları atan Immobile bu maçta penaltı kaçırıyor ya. 36 takımlı ligde 36.yım. Averaj takım oldum amına koyayım ya. Ben de koyayım kardeşim, ben de koyayım. Son iki maçta saçma sapan bir şekilde önce 3-0'dan şimdi de 2-0'dan maç verdim ya. Ya Okan hocam sen neyin kafasını yaşıyorsun ben anlamıyorum ki ya. Ya bak ben bu adamların adını Google'a yazıyorum. Oyun çıkıyor ya, oyun oyun. Google bile tanımıyor bu adamları, ben puan veriyorum ya. 3-0'dan 2-0'dan takım skor koruyamaz mı ya? Rakipler bu kadar küçük görülür mü? Büyük takım dediğin fark atınca ya farkı korur ya da farkı daha da açar. Lan biz fark atınca götümüz başımız ayrı oynuyor ya. Rakipler biraz daha güçlü olsa fark atıp yenilen takım olarak tarihe geçeceğiz ya. Normal kanka. Hani sen şey diyorsun ya sürekli. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray diyorsun ya sürekli. Heh, lan neredeyse var ya iki maçtır tarih yazacaktın he. Ucundan kurtarıyorsun. Kıl payı yırtıyorsun yani. <laughs> Biz Avrupa Ligi'nde oynuyoruz diye seviniyoruz. Bizim yerimiz arkadaşlar vallahi bak Konferans Ligi, Konferans Ligi. Şampiyonlar Ligi artık bambaşka bir seviye olmuş. Avrupa Ligi desen mini Şampiyonlar Ligi ayarında, en iyisi Konferans Ligi. Bakın Konferans Ligi takımlarına, Chelsea dışında adam akıllı bir tane takım yok. Pafos, Larne, Noah gibi sikim sokum takımlar var ya. Bakın biz bu sene Konferans Ligi'nde olsaydık en kötü birimiz.
En kötü birimiz final oynardı ya. Beşiktaş doğru söylüyor. Ben geçen sene konferans liginde çeyrek final oynadıydım. Bu sene kesin final oynardım yani. Gerçi bu En-Nesyri ile nasıl finale kalırdım onu da bilmiyorum ama Müptezel yine hiçbir şey yapmadı ya bu maç. Ulan benim oynadığım Rigas Skola takımı da adını ilk defa duyduğumuz bir takım. Ama neredeyse beni yenecekti. Konferans liginde olsaydık yine böyle olurduk yani. Bok olurduk. Letonya takımını yenememek senin mallığın. Beşiktaş doğru söylüyor. Bizim yerimiz konferans ligi. Neyse arkadaşlar, benim bu hafta maçım yok. Ligde bay geçiyorum. Ondan sonra zaten milli ara var. İyice bir kafamı dinleyeceğim yani. Oh ne güzel vallahi ya. Ben Frankfurt'la oynayayım. Başa baş mücadele etmeye çalışayım. O kadar efor harcayayım. Sonra ligde geleyim. Antep deplasmanına gideyim. Oldu. Bir de domalıyım isterseniz şurada. Aynen ya. Ben de ta Letonya'dan gelip Alanya ile oynayacağım bu hafta. Neyse ki İstanbul'da oynuyorum. Bu hafta öne geçip maç veremem. O yüzden önce Alanya gol atsın, sonra ben çeviririm. <laughs> Bunda hiç utanma yok ya. Adam Frankfurt'lardan bahsediyor. Bu köy takımlarıyla oynuyor, geliyor. Yine kendi evinde oynuyor. Yine mızmızlanıyor, yine mızmızlanıyor ya. Neyse, ben de Hatay deplasmanına gidiyorum bu hafta. Kazanıp milli araya moralle gideceğim inşallah. Gidin gidin. Gidin de ben de biraz kafamı dinleyeyim. Şşş lan adam gibi oynayın bak, hepiniz kazanmayın ha. Tamam mı? Ana oynamak demişken lan Mourinho'nun kızının düğünü vardı. Gideyim de ben de orada oynayayım bari. Nı nı nım nı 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 nım nı nı nım nı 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 nım. <laughs>